Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri ve taze üzüm. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri henüz talebe, hocası Üftade Hazretleri bir gün yanına çağırır bütün talebeleri. Mevsim kış, vakit akşam. Evlatlarım der, canım taze üzüm istedi, kim bulup getirir? Talebenin kalbinden aynı şeyler geçer. Bu kar kışta üzüm ne gezer? Ama Aziz Mahmud Hazretleri farklı düşünür. Madem ki hocam istedi, bulmalıyız der. Ve kalkıp arz eder. Efendim müsaade ederseniz ben bulup getireyim. Hocası da peki git getir der. Aziz Mahmud çok sevinir. Sepeti takar koluna, düşer bağın yoluna. Çekirge mevkiinde kendilerinin bir üzüm bağı vardır. Süratle oraya varır. Görür ki her taraf bembeyaz kar altında kalmış asmalar. Bir asmayı temizler karlardan, salkım salkım üzümler çıkar alttan. Bu hocamın kerameti der ve doldurur sepeti. Şükreder Allahu Teala'ya ve hızlı adımlarla yürür dergaha. Kuş gibi uçar. Zira omuzunda dünya dolusu bir servet var. Kar soğuk, karanlık. Hiçbirini görmez kendisi. Az sonra üzümleri arz edecek hocasının nurlu gönlünü sevindirecektir. Kendi kendine der ki, bir Allah adamını sevindirmek ne demek? Dünyaları versen zor ele geçer ve bir ara ayağa kayar düşer bir çukura. Uğraşır çıkamaz, zira derindir çukur. Aziz Mahmud ise çaresiz. Kalben yardım ister üstadından. O anda bir ihtiyar belirir, elini uzatıp çeker yukarı. Fakat o da ne? Göremez onu bir daha. Sepeti omuzlar ve yükler efendim dergaha doğru yürür gider. Üftade sorar, çukurdan çıkmana kim yardım etti? Büker boynunu, bilmiyorum efendim der ve hocası buyurur ki, o sana yardım eden ihtiyar Hızır Aleyhisselam'dı der efendim, fi emanillah.